Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve gördüğünüz gibi daha bugün attığım için o videoyu fazla kupa kasamadım. Sadece 67 olabildim arkadaşlar. Evet, şunu şuraya alalım. Evet arkadaşlar, sadece 67 kupa olabildim. Poco ile oynadım biraz. Poco ile gireceğiz abi. Ve adımızı değiştirdim. Profil fotomuzu da değiştirdim. Deli Gamer artık adımız. Yeah. Abi Poco 5 seviye. Uzaktan bir bulu alabiliyorum yani. Uzaktan bir tane bulu alabiliyorum. Yaklaşıyor bana. Dur. Al. Al. Son vuruş. Abi gördünüz mü? Hayır, Poco bulu alıyor. Neyse. Like atıp kanala abone olduysanız oldunuz. Evet, duyabiliyorum. Yok. Evet, görebiliyorum. Olduğunu evet. Ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Böylece attığım yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bunun Jacky var burada. Bunlar burada kapışıyor ya. Gördüğünüz gibi abi. Direkt aldım. İkisini de direkt aldım. Go, go, 20. 5 var. Ay. Ay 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 ay. İnşallah bir Jacky verir abi. Jacky istiyorum. Jacky cidden çok iyi olur. Supercell lütfen Jacky ver bana. Lütfen Supercell. Lütfen. Jacky. Tek süper enderim o kaldı. Tek o kaldı. Selamun aleyküm. Ne haber? Ne haber? Ne haber kanka? Öl kanka sen. Bak. Şurada da bir Kate Upton çakması var. Kate Upton çakması. Kate Upton. Gel lan buraya. Kate Upton. Gel. Gel. Gel küçükçü. Lan Kate Upton çakması. Gel lan buraya. Gel John Cena. Sahte John Cena gel buraya. <laughs> Gel buraya sahte John Cena gel. Gel küçükçü. Gel küçükçü. Ne, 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 ne. Gel. Gel. Ne kaçıyorsun oğlum? Aldık şunları da. Gördünüz mü Poco ile kupa kasılıyor.
Neredesin? Neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin sen? Nerede ya bu? Neredesin? Ah, orada. Gel. Gel buradayım, gel. Gel. Ultimi boşuna kullanmak istemiyorum. Gerektiğini düşündüğüm yerde kullanacağım ultimi. Evet, şimdi kullanmanın tam vakti abi. Gördünüz mü abi? Poco ile 5 dakikada kupa kasılabiliyor. Poco goes loco.
Give me a beat.
Bir şey çıkar mı? Çıkmaz. Neden? Supercell Reis vermez çünkü. Ben verirdim. Bu kaç kupaymış? Bakın bakalım. Ama bunun spike'ı var ya. Ya bende de sen de var. Ne şekil yapıyorsun lan? Evet. Arkadaşlar, like attınız, kanala abone oldunuz.
Let's get this party started.
Kate Upton çakması Colt var. Kate Upton. Bam. Bam. Son. Evet.
Still friends.
Buradayım.
Musical mayhem.
Lan.
Wow, dude. You broke my guitar.
Neyse, dördüncü olduk.
Let's get this party started.
Acaba bunu kime versin?
For the win.
Gene çıktı karşıma sahte.
Good night.
Oha. 4 yedim lan sen bile.
Calm down, everyone.
Neyse. Arkadaşlar, bugünlük benden bu kadardı. Görüşmek üzere ve bay bay.